Bunun şifresi neredeydi? Şu mu?
Hı hı.
Rahmi, anlarmış gibi bakma da gel yardım et bana, hadi.
Tamam tamam geldim geldim.
Hah, bağlandı.
Sana bir mail hesabı alalım abi.
Benim eski mailim var ya. Dur bakayım bir.
Oo, senin posta kutun dolmuş abi.
Uzun zamandır ne baktığım ne de temizledim. Selam Kerim. Sana telefonla ulaşmaya çalıştım ama başaramadım. Arkadaşlarımla birlikte Noel tatilinde İstanbul'a geleceğiz. Keşke sen de uygun olsan da gelsen. Geçen yılbaşı gecesinden bir anı ekliyor oluyorum. Kaybettiğini düşündüğüm telefon numaramı da bir kez daha veriyorum. Ararsan çok sevinirim. Sevgiler Kristin.
Senin İngilizcen var mı abi?
Var.
Bu ne ya?
Resim işte.
Dur bir dakika bir bakayım. Kim bu kız?
Bir arkadaş.
Yabancı ha? Nereli?
Bakayım. Aa, ne oldu, gitti resim.
Hadi şu diğer programları yükleyelim.
Tamam.
Açsana bir bakayım ben.
Lütfen işimiz var.
Hı.
Abi ne iş?
Nereye iş? Bir şey değil be oğlum. Eski bir arkadaş.
Bu akşam için bir rezervasyon yaptırmak istiyorum. Pardon bir dakika. Ne vardı Mustafa?
Reşat Bey'le görüşeceğim.
Toplantıda bekle biraz. Affedersiniz. Evet, bu akşam için sekiz kişilik.
Münir Bey'i bekliyorum efendim.
Reşat Yaşar'ın adına olacak. Önemli misafirleri olacak. Güzel bir masa olsun lütfen. Milletvekili dünürünü ağırlayacak.
Tamam. Bugün konuşacağımız başka bir konu yok herhalde.
Yalnız benim bu planlamayla ilgili itirazım var. Çünkü bazı maddeler birbiriyle çelişiyor. Bir saniye.
Ya bırak abi, tartıştık bunu seninle.
Evet tartıştık. Ama bir sonuca varamadık değil mi? Şimdi hep beraber bir daha tartışırız.
Zaman kaybından başka bir şey değil.
Erdoğan sen kendini ne zannediyorsun?
Her şeyi bildiğini mi sanıyorsun?
Ya ne oluyor? Ne bileyim abi, anlamadım. Sen niye böyle parlıyorsun ki?
Hayır, madem ki iplenmeyeceğim o zaman ne işim var benim burada?
Bir saniye, bir saniye, ne oluyor ya? Bu, bu, bu nasıl üslup?
Ben de anlamadım vallahi.
Kimseye söz hakkı tanımıyor ki.
Tamam konuş. Konuş, enişte konuşsun.
Yok, gerek yok. Erdoğan beyefendi nasıl olsa her şeyi biliyor.
<laughs> Geldiler adama.
Çocuk yuvasına döndü burası. Heh. Bir sene eksiktin.
Mustafa, bu durum çok can sıkıcı olmaya başladı.
Ne oldu lan? Baktıkça yaraların mı sızlıyor?
Erdoğan.
E ama artık alışması lazım amca, öyle değil mi?
Ben bir bakayım şuraya.
Ben de sizi bekliyorum.
Odamda konuşuruz. Senin ne vardı?
Hiç.
Reşat Bey, akşam için rezervasyonunuzu yaptırdım.
Keşke gelmeseydin beni almaya. Gazetecilere de yakalandın. Kaşla göz arası ne çok fotoğraf çektiler. Yarın kesin bütün gazetelerde çıkacak balayının iptal olduğu.
Kimseyle saklambaç oynayacak halimiz yok. Ha, hem Selim aradı. Reşat Bey gece için rezervasyon yaptıracakmış bir yerde. Ailecek görüşeceğiz nasılsa.
Meraklarına ne cevap vereceksiniz peki?
Mide kanaması geçirdiğini söyleriz. Beraber olduktan sonra ne sakıncası var ki?
Durumlar nasıl?
İyi.
Ha, kızım sıkma canını ne olur. Ben de araştırıyorum. Tamam şu ana kadar bir şey bulamadım ama şu bizim Semra Hanım var kadın kollarından, hatırlarsın sen onu.
Hı.
O işte bir eğitim kampanyası için Ege'nin bütün kasabalarını dolaşacak. Selimlerin kasabasına da gidecek. Ben ona bir çıtlatayım. Baksın bakalım bir şey bulabilecek mi?
Sakın!
Ay yok ağzı sıkıdır, sen hiç merak etme.
Ya ondan değil. Kapattım ben o konuyu. Ya sorun yok. Lütfen rahat ol sen de, kurcalama artık.
E, emin misin? Nasıl ikna oldun peki?
Kızın eski nişanlısıyla görüştüm. Çocuk Yaşaran Holding'de çalışıyor. Bu yeterli değil mi sence?
<laughs> Gerçekten mi? Aa, bak içim rahat etti şimdi. Ay sen de boşu boşuna üzdün kendini o kadar. Neyse ki bu meseleyi iyice araştırmadan babana açmadık. Yani onun koparacağı fırtınayı kimse dindiremezdi. <laughs> Hep gül, sen böyle hep gül kızım.
Ben Yaşaran Holding'den Mustafa Nalçalı. Bu akşam için rezervasyon yaptırmak istiyorum. İki kişi. Evet, benim adıma. Mümkünse Reşat Beylerin masasına yakın bir yer olsun. Teşekkür ederim.
Fatmagül, şerbetin hazır.
Ha tamam.
Oo, akşam için her şey tamam galiba.
Fatmagül'ün sayesinde maşallah eli çok çabuk.
Biz çıkabilir miyiz artık? Çıkın çıkın.
Akşam servisine başkaları bakıyor. Birazdan gelir onlar da.
Sen de çıkabilirsin Fatmagül.
Yalnız tatlının üstünü hemen kapatmayın. Beş dakikası olsun.
Bana mı öğretiyorsun?
Yarın görüşürüz. Hoşça kalın.
İyi akşamlar. Ellerine sağlık.
Hoşça kalın.
Bir dakika Fatmagül. Paranı nasıl almak istersin? Yevmiye mi vereyim, haftalık mı?
Haftalık. Tabii sizin için uygunsa.
Uygun uygun. O zaman hafta sonu veririm.
Bu senin.
Ne bu?
Biz vardiya vardiya bahşişleri paylaşırız. Bugün yirmişer lira düştü herkesin payına. Buyur.
Al kızım al. O senin hakkın.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Hadi yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.